Jorge Jesus gibi iyi giderken, işte rakibe 4-5 atarken, iyi futbol izletirken tribünlerin ben işte Joao Pedro penaltı atsın, işte 70'ten sonra Arda Güler tezahüratlarını doğru bulmuyorum. Çünkü hoca zaten çok profesyonel, bilge bir teknik direktör. Yani tribünler bu takımı sonuna kadar bağrına bassın, pamuklara sarsın, destek olsun. Zaten Fenerbahçe taraftarı destek oluyor ama diğer teknik direktörler inat eder mesela. Taraftar da çıldırır, o baskıyla o oyuncuyu oyuna sokar. Hoca çok güzel anlatıyor ama. Yani işte oyuncunun daha gelişmesi gerektiğini biraz sonra söyleriz. Arda Güler'le ilgili bir ekip oluşturmuş hoca. Yani Arda Güler çok büyük bir yıldız yapacak. Yani Türk futbolunun Cristiano Ronaldo'su olacak meziyetlerinden olduğunu söylüyor. O nasıl futbola giriş yapmış, nasıl bir ekiple çalışmış. Öyle bir ekip oluşturmuş şu anda. Ama şimdi tribünler Arda Güler girsin, o girsin, bu girsin gerek yok. Hoca zaten en iyi bilirken sadece sen takımını destekle. Çünkü bu sefer ne oluyor? İşte girmezse bak hoca inat etti, Arda Güler'i oyuna sokmadı. Oyuna girince de bu sefer ne diyorlar? İşte medya hepimiz söylüyoruz. Bak tribünler tezahürat yaptı Arda Güler'e. Hoca ondan sonra oyunu aldı. Hocanın Arda Güler'i pamuklara sardığını da biliyoruz. Yani maçtan sonra gayet de güzel açıkladı. İşte koşu konusunda, güçlenmesi konusunda eksikleri olduğunu, topsuz oyunda eksikleri olduğunu söyledi. Çok güzel mercek altına alıp gözlemini bizimle paylaştı Arda Güler'le ilgili. Ama kalkıp da işte biz bütün tribünlerde oluyor. Ya bir yerden sonra tribünler başlıyor ki şu oyuna girsin, bu oyuna girsin. Ya buna gerek yok çünkü iyi giderken doğru bulmuyorum. Hoca zaten en iyi biliyor orada.
Yalnız ben bir şey söyleyeyim Zeki'nin söylediğine. Oyuncu oynayarak, yani sahanın içerisinde kalarak bunları geliştirebilir. Antrenmanda gelişmez. Yani antrenmanda gelişmez bunlar. Burada yıllarca milli takım oynamış bir
İşin bir de o tarafı var.
Kesin yani
oyuncu var. Yani o eksiğini orada görecek. Sonra sen ona diyeceksin ki bak burada bu boş koşuyu yapman lazımdı, yapmadın. Şurada yoksa yani oyuncu oynamadan gelişemez yani. Sahanın içerisinde olmayan oyuncu gelişemez. Yani antrenman. Bize öyle şeyler var. Yani Gökhan çok daha iyi bilir. Bizde antrenman topçuları vardı ya. Antrenmanda müthiş oynar. Gelirsin sahaya koyarsın 5 dakika sonra hiçbir şey oynamaz. Yani onun için ben bilmiyorum, ben oynaması gerektiğini. Ha demiyorum tabii gel ilk 11 oynat ama daha fazla yavaş yavaş süre verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
kesin Jorge Jesus'un Zeki'nin dediği gibi bunun için özel planları var. Doğru. Yani bunu yetiştiriyor, yetiştiriyor. Devamlı şekilde antrenmanlarda gelişmesi için uğraşıyor ama oynayarak gelişmesi farklı bir şey. Bizde şimdi ben Arda'yı gördüğüm zaman Sergen aklıma geliyor.
Niye? Sergen de çok yetenekliydi. Çok genç yaşta geldi bizim aramıza.
Evet.
Sonra Sergen idmanlarda gösteriyor, yani ne olduğunu gösteriyor.
Bulabilirsem.
Özel futbolcu. Ama oynadığımız maçların hep son 15-20 dakikasında devamlı şekilde Sergen oyuna girdi. Ve oynayarak kendini geliştirmeye ve özgüveni artmaya başladı. Öyle ki artık free kick oluyor. Son 15 dakika oyuna giriyor. Sergen atıyor free kick'i. Yani kimse yaklaşmasın abi diyor. İşte ben kullanacağım diyor. <laughs> Şimdi Arda'da da böyle bir ışık var. Tamam. Seyirci bunu bağlayarak belki seyirci de bir Türk oyuncu, genç bir Türk oyuncunun Fenerbahçe'de buranın demirbaşı olmasını istiyor. Bu da doğru. Ama onu bağlayarak sanki hocayı etkilemek ister gibi gittiği zaman Jesus böyle bir hoca değil.
Evet.
Belki 5 dakika önce alacağını 5 dakika sonra alıyor. Niye? Seyircinin susmasını bekliyor.
Evet.
Ondan sonra oyunu alıyor.
Evet.
Öyle yaptı zaten.
Yani kendi kafasında o planı var bence.
Şimdi hocam şöyle diyenler de var. Mesela ilk çıktığı zamana göre Sergen Yalçın'dan daha yetenekli diyenler var.
Şimdi neler yapmış mesela?
Aynı yaşta olduğu dönemi bilenler kıyasladığında Arda için. Ne diyorsun?
Allah ben Sergen'le bütün gelişimine sahiptim. Yani bütün gelişimini gördüm. Genç takımlarda da gelişimini gördüm.
Zaten yakından tanıdığın için sana soruyorum.
Sonra Beşiktaş'a geldi, antrenmanlarda gelişimini gördüm. Sonra ayrıldıktan sonra İstanbulspor'a geldi, gittiği takımlardaki gelişimini gördüm. Sergen bir şekilde çalışmadan gelişimini sürdüren hakikaten çok yetenekli bir oyuncuydu. Şimdiki dönemde oynasaydı ben size söyleyeyim, ya Real Madrid ya Bayern Münih. Yani böyle dolaşıyordu, ya Milan. Böyle giderdi. Şimdi Arda çok genç ama ben henüz dediğim gibi bir türlü sonradan giriyor. Bu meziyetleri var. Geliştirebilecek meziyetleri var. Ama Sergen bir yerde kendini ispat etti. Şimdi Chelsea maçını oynuyorsun. Londra'da 2-0 kazanıyorsun.
Tek başına aldı.
İkisini de Sergen atıyor.
Bana bırakın diyor.
Gittiği her kulüpte bak, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde grup çıkıyor. Sergen'in katkısı var.
Hocam onunla ilgili babasının
Trabzon'a gidiyor katkı.
Şimdi
anlattığı bir hikaye var. Dinlediniz mi? Londra'ya beraber gidiyorlar. Uçakta babası uyuyor, uyanıyor. Sonra diyor ki Sergen Yalçın'a, rüyamda bu maçta 2 gol atacağını gördüm. Sonra devamı da geldi rüyanın, Beşiktaş'ta şampiyon olacağını gördüm diyor teknik direktör olarak. O yıl kaçtı o maç? 2004 mü? O maçta da 2 tane gol atıyor Sergen Yalçın.
Özer amca bak ben sana daha değişini anlatayım.
Sonra da Beşiktaş'ta hoca olarak şampiyonluk yaşıyor.
Özer amca rahmetli bizim de babamız sayılır. Yani Sergen'in at yarışı tutkusu da Özer amca Veli Efendi'de çalışan personel, yani çalışan personel.
Allah rahmet eylesin.
Sergen'in at sevdası da buradan geliyor. Yani durup dururken olmuyor. Babasından dolayı oluyor. Şimdi Özer amcayla maça gittiklerinde işte yanılmıyorsam cebinde bir 50 pound falan para yatırıyor. İddia bayine giriyorlar orada. Bet ofisler var. Giriyor.
Yanında da bir arkadaşları var. Ben diyor işte diyor Beşiktaş maçı kazanacak, 2 tane gol atacak, 2 tane de golü Chelsea atacak. Böyle bir bahis var mı? Hakikaten giriyor içeri. <laughs> Yanında da bir arkadaşımız var, o diyor ya Özer amca olur mu öyle şey diyor falan, oynatmıyor. Oynatsa o 50 puan da dünyanın parasını alıyor bir de yani ondan sonra. Hakikaten öyle bir şey var yani.
Ya.
Gitti Allah rahmet eylesin bir kere daha yani diyorum işte hipodromdan dolayı herhalde biraz da bahis şeyi vardı.
Allah rahmet eylesin. Şimdi aklıma geldi işte, söyleyeyim dedim.
<laughs> Giriyor içeri direkt bunu soruyor.
Hisler gelişmiş.
Yani oğluna o kadar güveniyor. Diyor ki Sergen 2 tane gol atacak, 2-0 Beşiktaş yenecek. Böyle bir bahis buluyor. Yani 50 puanda 50 belki 100 bin pound para alacak.
Şimdi bu arada tamam.
Şu Arda Güler'le ilgili yarım kaldı. Buldum haberi. Bugün gelen bir haber. Onu paylaşayım isterseniz. Jorge Jesus'un hani Arda'yı oynatmaması ile ilgili olarak Sporting Lisbon'dan Manchester United'a giderken Cristiano Ronaldo bir antrenörü var. Onu işte fiziğini geliştirip bir gol makinesi haline getiriyor. Jorge Jesus temas kuruyor. Hafta içinde o hoca Arda Güler'in fiziğinin geliştirilmesi için Fenerbahçe'ye gelecekmiş.
Hı hı. Aa, bu önemli haber.
Hocayı getiriyor. Bir de bir diyetisyen.
Ronaldo'nun antrenörü
Evet.
Arda Güler'i çalıştırmaya geliyor.
Ronaldo'nun hocası Arda için geliyor. Haber bu. İsmini henüz öğrenemedim. Mutlaka öğrenirim yarın öbür gün. Ama temas kurmuşlar, getiriyorlar. Fiziğinin gelişmesi gerektiğini de söylemişti ya. Onun üzerinde duracak hoca. Yönetim de bunu istemiş. Çok takdir etmişler hocayı. Bir de diyetisyen tutmuşlar.
Hı hı.
Ayrıca İngilizce öğreniyormuş. Hatta hoca Portekizce de öğren demiş. Portekizceyi biz öğretiriz demiş. Zaten demiş takım içinde çok Portekizce bilen var. Benimle de konuşurken Portekizceyi aşağı yukarı öğreneceksin.
Evet.
Ama İngilizce de öğreniyormuş şu anda. Her anlamda geliştiriyorlar. Tabii ki oynaya oynaya mutlaka ama dediğim gibi.
Yani Jesus da o cevheri görmüş yani.
Tabii. Ya Ronaldo'nun hocasını getiriyor.
Cevheri mücevher yapacak yani.
Daha ötesi yok yani. Ronaldo'nun hocasını Arda Güler için Fenerbahçe Türkiye'ye getiriyor.
Bu önemli haber, evet. Bunu yazalım.
O Sporting'den Manchester United'e giderken bir hoca buluyor. O dönemde o hoca şu anda yani Arda için Fenerbahçe'ye gelecek. Yani Fenerbahçe'nin ne kadar büyük düşündüğünün de göstergesi aynı zamanda. Bir de şu var. Hep hocam da katılacaktır, Haldun abi de katılacaktır. Bu şekilde Fenerbahçe giderse seneye satıştan, yani kadrodaki o kadar çok oyuncu var ki satış çok büyük paralar kazanır bu oyunculardan Fenerbahçe. Market değeri hep yükselecek çünkü oyuncuların.
Hı hı.
Yani bir fabrika gibi olacak. Jorge Jesus'u tutar Fenerbahçe. Yani bir yıllık sözleşmede kalmaz Fenerbahçe, büyük bir yatırıma dönüştürür.
Öyle gözüküyor değil mi?
Ve yani kopya çekmek lazım, onu söyleyeyim.
Yani uzayacak.
Yani teknik direktörlere yatırımın ne kadar önemli olduğu da ortaya çıkıyor.
Evet.
Gerekirse burada fedakarlık yapacaksın ki alınan oyunculara mesela çok büyük paralar vermedi. Yıllık maaşlara verdi ama hani bonservis olarak Fenerbahçe başkanının da açıklaması vardı. Birinci, keşke listesindeki birinci sıradaki oyuncuları alabilseydik ama biz genelde 5. sıralardaki oyuncuları alabildik dedi. Keşke o birinci sıradaki oyuncuları da çok merak ediyorum. Yazmıştık gerçi ama onlar 40 milyon euroluk oyunculardı.